İyi günler.
Bir dakika lütfen. Geldiğinizde haber vereyim. Bekleyin lütfen.
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz galiba.
Biliyorum ama yine de Burak Bey'in kesin talimatı var.
Sen yine ne işler karıştırıyorsun Burak? Tamam. Hemen arayıp haber ver geldiğimi o zaman.
Efendim?
Burak Bey, Çağla Hanım geldiler.
Çağla Hanım mı? Bekletin.
Bekletiyorum. Tabii efendim. Çağla Hanım. Burak Bey, Çağla Hanım bahçeye doğru gidiyor şu anda. İsterseniz hemen müdahale edeyim.
Üf, tamam tamam, bırakın gelsin.
Bakıyorum artık telefonlarımız da açılmıyor. Neredeyse eve bile alınmayacağız.
Hoş geldin Çağla.
Telefonunu açmayınca seni merak ettim.
İyiyim ben Çağla. Merak edecek bir şey yoktu.
Ama ben hiç iyi değilim Burak. Biraz konuşalım mı?
Olur, konuşalım.
Beni ne kadar üzdüğünün, kırdığının farkında mısın? Dün gecenin hala etkisinden çıkamadım ben.
Çağla, ben seni kırmak istememiştim ama...
Ama ne Burak? Ben senin kaç yıllık sevgilinim. Ne kadar kolay senin için. Bu yaptıklarına hala inanamıyorum.
Çağlacığım bak, bunları seninle konuşmak benim için de kolay değil. Ama görüyorsun işte, olmuyor, yürümüyor.
Olmayan ne Burak?
Sana daha fazla ümit vermek istemiyorum.
Burak, ben seni çok seviyorum. Bunun daha fazlası yok ki.
Tamam, haklısın. Belki de daha önce oturup bunları konuşmalıydık. Ama ilişkimiz ciddiyete büründükçe olamayacağımızı daha iyi anladım. Bak, biz birbirimizden gerçekten çok farklıyız.
Bunu şimdi mi anladın? Ben bugüne kadar senin bütün her şeyine anlayışla yaklaştım. Dün gece bile ailelerimiz fark etmesin diye hiçbir şey belli etmedim. Ama artık fazla ileri gidiyorsun.
Üzgünüm Çağla ama böyle hissediyorum.
Başka biri mi var?
Bunu da nereden çıkardın ya?
Davranışlarından başka bir şey anlayamıyorum çünkü.
Bunun başka biriyle ilgisi yok.
Kabul etmeni beklemiyordum zaten. Ama şunu bil. Üç gün gönlünü eğlendirirsin, sonra kürkçü dükkanına geri dönersin.
Çağla, zannettiğin gibi bir şey yok.
Daha fazla inkar edip beni aptal yerine koyma Burak. Ben bunun peşini bırakmam. Bizler sıradan insanlar değiliz. Bizim birlikte olduğumuzu tüm ülke biliyor. Eğer o kız da bunu bile bile seninle birlikte oluyorsa o da bunun bedelini öder.
Çağla, saçmalıyorsun şu an. Lütfen sakin olur musun?
Sakin falan olamam Burak. Saçmalamıyorum. Şu an çıldırmam en an meselesi çünkü. Sen de çok iyi biliyorsun ki benim için senden başkası olamaz. Biz birbirimize aitiz. Lütfen. Birbirimizi daha fazla yorup yıpratmayalım. Tamam mı?
Çağla, seni kırmadan bunu nasıl yapabilirim bilmiyorum ama...
Ama mı? Sen hala bana ama mı diyorsun? Ben sana artık hiçbir şey söylemeyeceğim Burak. Sen lütfen biraz yalnız kalıp düşün. Ayrılmamız gibi bir şey söz konusu olamaz.
Benimle zorla mı birlikte olmayı düşünüyorsun Çağla?
Daha önce ilişkimizin başlamasına nasıl karar verdiysek bitişine de öyle karar vereceğiz. Sen bugün bu konuştuklarımızı yalnız kalıp iyice bir düşün. Ailelerimize bu durumu yansıtmak istemiyorum. Sakın buna beni mecbur bırakma. O zaman üzülen taraf sadece ben olmam Burak.
Başka biri mi var? Üç gün gönlünü eğlendirirsin, sonra kürkçü dükkanına geri dönersin. Daha fazla inkar edip beni aptal yerine koyma Burak. Ben bunun peşini bırakmam. Bizler sıradan insanlar değiliz. Bizim birlikte olduğumuzu tüm ülke biliyor. Eğer o kız da bunu bile bile seninle birlikte oluyorsa o da bunun bedelini öder. Sen de çok iyi biliyorsun ki benim için senden başkası olamaz. Biz birbirimize aitiz.
Bunun hayalini kurmak bile fazlayken olabileceğini nasıl düşünebildim?
Niye açmıyor ki bu telefonu ya? Aslı!
Dum, da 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 dum, da dum, da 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 dum, dum, da da dum, da dum, da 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 dum. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da ben istersem. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın. Nasıl istersen boş ver.
Kesin Çağla'yla konuştuklarımızı duydu.
Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın.
Of Çağla, of!
Benim kalbim her şeye yeter. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.